Merhaba arkadaşlar, ben ÇPLK KRAL MiddletonRL Modlarla Survival serimizin sezon 2 bölüm 4'ten herkese merhabalar. Öncelikle arkadaşlar, geçen bölümde yaptığımız gibi bugün de Industrial Craft 2 ile uğraşacağız. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün Alloy Furnace yapmayı düşünüyorum. Kompresörden önce. Gördüğünüz gibi şu Alloy Furnace 3, 6, 6 tane bir o bayağı bir clay topla. Bir dakika, bize clay olması lazımdı. Ha, yokmuş. Tamam. Şurada peki var mı clay? Büyük denizlerde oluyordu değil mi? Bu bölümde arkadaşlar yapmayı planladığım şeyler Alloy Furnace, kompresör yapacağız. Başka neler bir şeyler yaparız. O ne öyle ya? İnmeyeyim arkadaşlar, öleceğiz. Delik. Bir delik ama. Ben şuradan manyetik açık nasıl olsa. Allah Allah Allah. Bak bak, burası clay dolu. Gir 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 gir. Hemen claylerimizi de alalım. Oo, Faithful'da ne kadar güzel gözüküyor. Sanki denizin altında da yürüyebiliriz. Bak ben şurayı kapatacağım ya. Bu nasıl bir şey? Hadi server çöktü diyeceğim. Server çöktüğünde bir şey olamaz. Boş verin. Bana ne? Ben de boş verin. Hiç görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Clay'lerimizi aldık. Bakalım 64-49'luk yetecek mi? Oho, daha bir de bunları bekleyeceğiz ha. Neyse arkadaşlar, onlar olana kadar biz hem kompresörümüzü de yaparız. Şey mesela Heh. Şimdi Macerator için arkadaşlar elektronik circuit vardı bizde. Bir tane machine block, 3 flint, 2 machine şey cobblestone. 3 tane bundan. Şimdi ben de refined iron vardı. Geçen bölümde hepsini ısıtmıştım. Bunun da planını alacağım. Çünkü bayağı şeyde kullanılıyor bu. Neredeyse her şeyde kullanılıyor. Sonra tamam. Elektronik circuit zaten da var. Ve bunları böyle, bunları da böyle koyduğumuz zaman bize bir tane macerator veriyor. Hemen macerator'ımızı da buraya koyalım. Tabi neden bu çalışıyor? Çünkü bunda enerji gitmeye başladığı zaman bu devreye giriyor. Ya sakın bunun enerjisi buna gidiyor zannetmeyin. Şuraya eğer bağlarsanız kablo. Bir dakika arkadaşlar. Zil çaldı, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Allah, F8'e bastık. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anlamışsınızdır zaten. Bir deneyin de görün sonra. Çünkü Bitbox'a enerji gidiyor. Batbox'a enerji gidiyor. Ama tabii bir de şunu şöyle yaptığınıza dikkat edin. <gasps> Ne oluyor lan? Al işte ya. İşte bunu arkadaşlar şöyle olduğuna dikkat edin. Şu şeyi yani o yüzden de bunu böyle koyacaksınız. Hemen şuna şey yapalım. Allah Allah. Herhalde he doğru, direkt altımızda şey vardı, unuttum ben. Şimdi bundan sonra arkadaşlar bir dakika Alloy furnace'larımıza bakalım. Oo, bayağı olmuş. Yeter herhalde ya. 3 4 o yet. Ben ne yapıyorum ya? 3 6 7 8 tane. Çok az biraz. Evet. Bitti bu kadar. Başka da yakılmasın. Kömürlerimiz boşa gitmesin. Clay'leri Şöyle koyayım. Brickleri de şöyle koyayım. Sonra bunları böyle koyduğumuz zaman bize Alloy furnace veriyor. Ne oldu? Şu aşağımızda bir tane zombi var. Deyip duruyor. Burasıydı galiba, evet. Gel gel. Kimsin lan bize ö ö edip duruyor? Tam da örümcek var galiba. Bu madene girmemiştim ben. Bunlar arkadaşlar arı kovanları. Söyleyeyim. Hemen içeri girelim arkadaşlar. Alloy furnace. Alloy furnace nasıl çalışır arkadaşlar? Onu ileride göstereceğim tabi. Mesela şöyle gösteriliyor zaten. Blue Alloy, dur. Blue Alloy Ingot. Bir tane silver, 4 tane Nikolite'i yaktığımız zaman bize bir tane Blue Alloy Ingot veriyor. Mesela. Bunların burada kömür koyuyorsunuz. Herhangi bir şey koyabiliyorsunuz. Yakılabilecek tabi. Bunu nereye koyayım? <laughs> Bunu buraya koyayım. <laughs> Çok şekil oldu. Şekil furnace. Şimdi arkadaşlar, bizde sharp minium yoktu ya. O kadar zombi kestim. Sharp minium düşmedi ya. Neyse. Sharp minium düşürürüz. Önemli değil. Akşam da oluyor zaten. Düşürürüz şimdi. Ama bizim biraz bronz yapmamız lazım. Arkadaşlar. Copper ve tin. Şöyle yaptığımız zaman dörder tane bronz veriyor. Hepsini çevireyim. Bu bronz bayağı lazım olacak. Bir maden. Şöyle. Şimdi bronzdan kendimize bir pantolon, bir de kafalık. Tık mı? Şimdi girişelim.
Değiştirelim. Ve biraz daha canavar da olsun. Daha easy de dursun şimdi, ölürüz falan. Şimdi şunun evet, 10 tane bir şey koyayım. O da tutabiliyor tabii, biliyorsunuz. Şimdi bizde Nikolit var. Nikolit. Silver da olması lazım. Evet. Burada silver var. Evet. 36, 9 ve yakmaya başlasın. Blue Alloy Ingot elde edelim. Macerator'dan sonra Extractor. Extractor. Aslında çok fazla extractor gerek yok ama yapalım. 4 tane tree tap, bir tane electronic circuit, bir tane de machine block. Bunu da yapalım. Bölümü bitirelim. Bir dahaki bölümde ben zaten bir sürü sharpness toplarım herhalde. Bilmiyorum. Gelirse tabii. Önce 3 tane alloy ingot'ımız oldu. Extractor tamam. Bir de bir tane vardı. Yapımı kolay arkadaşlar zaten. 8. Ha, elektrik circuit'in de yapımı. Gördüğünüz gibi 6 copper cable, 2 redstone, 1 refined iron. Bunu da şeyini alabilirsiniz. Ben bitince alacağım zaten. Şöyle 1, 2, 3, 4. Ardından ekstraktörümüz hazır. Ekstraktörde enerji gitsin. Tabi yakın zamanda arkadaşlar şey yapacağız. Bu arada arı kovanları yanıyor. Tabi bazıları. Galiba arı kovanlarının yananları içinde prenses arı falan bulunduruluyor. 9 tane blue alloy ingot'ımız da olduğuna göre ben buraya şeyleri koymak istiyorum. Bronzları. Bunlar burada dursun. Şimdi evet arkadaşlar, bunları da yaptığımıza göre bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Uyumayacağım çünkü birazdan dışarı çıkacağım.
Evet arkadaşlar, iyi günler. Buradaki şey de bitti zaten, bunların neredeyse full. Macerator, extractor ve bir dahaki bölümde arkadaşlar kompresör ve induction furnace yapacağız. Normalde elektrikli furnace yapabilirdim ama direkt induction furnace olsun. Uğraşmayalım. Yapacak şeylerimi de göstereyim. Kompresör, induction furnace, advanced solar panel, advanced solar panel. İleride ise advanced solarları buradan alacağım. Mass fabricator'ları tabi ayrı bir yere koyacağım. Buraya bir yere koyacağım. Onlar için ayrı bir yer yapacağım. Onun için 4 tane advanced solar panel yapacağız. O da ayrı bir mesele zaten. Sonra işte ileriki bölümlerde Gravity Gun, Quarry, Portal Gun, Nether'a falan gideceğiz. Twilight Forest'a gideceğiz. Yapacak daha işlerimiz var. Sonra arkadaşlar ben şu Thaumcraft'ı öğrenmeye çalışayım. Çünkü Thaumcraft da gerekiyor bize. Ve Mist Card. Şu Mist Card'ı az çok biliyorum. Işınlanmaya yarıyor. Gidip geliyorsun. Thaumcraft'ın da bir kitabı var. Kitabını şey yapıyorsun. Thaumcraft'ın. Onları bitiriyorsun. Öyleydi herhalde. İşte Golem falan yapıyorsun. Onu bitirince Thaumcraft da bitiyor herhalde. Neyse bakarız. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şunu da yiyelim ve bitirelim.